Sayın Başkan, kıymetli e, iş insanlarımız, sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. E, aslında Ramazan ayında bir sosyal vesileyle bir iftarda e, derneğimizle ve üyeleriyle bir araya gelmiştik. E, ancak bugün ilk defa e, somut, proje odaklı e, bir toplantı vesilesiyle e, bir araya geldiğimiz için özellikle mutluluk duyuyorum. E, tabii e, Türkiye ile Britanya arasındaki ilişkilerin önemli bir boyutunu ticari ilişkilerimiz ve yatırımlar oluşturuyor. Aslına bakarsanız uluslararası ilişkilerde e, siyaset ve ekonomi birbirini besleyen, destekleyen iki temel unsur. E, bir ülkeyle siyasi ilişkileriniz iyiyse ekonomi ve e, ihracat, ithalat ve yatırımlar bunu takip ediyor. E, ve hatta e, siyaseten ilişkilerin bozulmasını engelleyen bir unsur oluyor. E, Türkiye ile Avrupa ilişkilerini aslında e, böyle görebiliriz. E, ne zaman bir kriz çıksa biliyorsunuz önce iş insanları koşuyor, hemen ilişkileri toparlamaya çalışıyorlar ve sonuç da veriyorlar. E, veya ne zaman siyasi ilişkileriniz bir ülkeyle e, iyiyse kısa süre içinde o ülkede Türk iş, iş insanlarını, yatırımcısını veya o ülkenin yatırımcısını Türkiye'de görmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla birbirini çok olumlu yönde etkileyen iki unsurdan söz ediyoruz. Britanya ile ilişkilerimiz de esasen büyük Avrupalı ülkelere bakarsanız olumlu addedebileceğimiz önemli ülkelerden biri. Ve biz bu olumlu siyasi ortamı iki ülkenin halkının yararına olacak şekilde somut projelerle, özellikle ekonomik anlamda hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla bugün bizim ihracatımızda Birleşik Krallığın ilk beş ülke içinde yer alması, ihracatımızın fazla vermesi, e, turizmde e, Britanyalı turistlerin ülkemizi ziyaret eden üçüncü büyük grup olması, yine yatırımlarda karşılıklı olarak giderek artan ivme e, hiçbiri tesadüf değil. Bu e, siyasi ilişkilerimizde yaşanan ilerlemenin esasen e, somut yansımaları e, ve tabii nazar değmesin. E, çünkü dinamik bir ilişkiden söz ediyoruz. İnişler çıkışlar her zaman olabilir. Bu da doğaldır. E, insanlar arası ilişkileri uluslararası ilişkilere e, yorumlayan e, bir takım akademik çalışmalar var arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl insan ailesinde bile e, tartışmalar, çeşitli e, sıkıntılar yaşıyorsa ve hemen o işler düzeliyorsa, devletler arası ilişkilerde de bunlar yaşanır, gelir geçer. Ama reel politik dediğimiz şey sonunda galip çıkar. E, dolayısıyla bugünkü e, olumlu atmosferi her düzeyde gördüğümüz, e, buradaki hem hükümet düzeyinde hem parlamentoda gördüğümüz olumlu atmosferden istifadeyle e, biz ticari ilişkilerimizi daha da güçlendirmeye, e, daha fazla ülkemize yatırım çekmeye ve tabii biliyorsunuz Londra aynı zamanda önemli bir finans merkezi.
Özellikle seçimlerden sonra tekrar ülkemize e, akışı sağlamaya e, yönelik çabalarımızı artıracağız. Tabii ki e, ticaret söz konusu olduğunda bu işin e, temel itici gücü iş insanlarımız, yani sizlersiniz. E, devletler ancak bu konuda e, bir takım teşvikler verebiliyor veya yatırım ortamını veya e, ticaret ortamını kolaylaştıran adımlar atabiliyor. E, yine her ülkenin toplumsal psikolojisi farklı olabiliyor. E, bazı ülkeler daha e, bireysel toplumlar, bazı ülkeler kolektif toplumlar. E, bu kimliğimizin bir parçası. E, bizler daha ziyade top kolektif bir milletiz. E, toplu halde örgütlü hareket ettiğimiz zaman gerçekten harikalar yaratan e, ve geçmişte bunu çok kez göstermiş bir toplumuz. E, daha önce görev yaptığım birçok yerde e, hep şunu gördüm. Bizden Odalar Borsalar Birliği olsun, D İ K olsun veya diğer ihracatçı birlikleri olsun mesela. Hep o ülkede bir karşıt aradılar. Bizim gibi burada görüşebileceğimiz, iş kurabileceğimiz e, veya diyalog kurabileceğimiz birileri var mı diye ve çoğu yerde bulamadık. Çünkü e, öyle bir nosyon yok o ülkelerde. Daha ziyade bireysel çabalarla ilerleyen bir sistem var. E, bizde ise e, ne mutlu ki e, insanları örgütleyen, güdüleyen e, ve bu e, sadece Türkiye'de değil, esasen Türkiye Cumhuriyeti'nin bir gerçeği değil, Osmanlı'dan bu yana ve daha da öncesinde Anadolu'daki kültürümüzden gelen birlikte hareket etme, birlikte üretme ve birlikte yol yürüme kültürünün yansımaları. Bunun e, yurt dışındaki tabii yansıması da e, derneklerimiz. E, o nedenle e, Avrupalı Türk Bankalar Birliği'nin, e, tabii pandemiyi suçladık biliyorsunuz Ramazan'da yaptığımız konuşmada. E, pandemide e, verdiği aradan sonra diyelim, e, tekrar e, çarkları e, döndürmesinden özellikle memnuniyet duyuyoruz. Ve istedik ki e, ilk sosyal buluşmamızdan sonra bu sefer somut bir gündemle bir araya gelelim ve Türkiye Cumhuriyeti olarak özellikle Ekonomi Bakanlığımız ihracatçımıza, üreticimize e, ne gibi destekler veriyor? Üretimden pazarlamaya kadar e, bunları sizlerle paylaşalım istedik ve o vesileyle e, bugün bir araya geldik. E, bizler e, Türk halkının girişimci ruhundan gurur duyuyoruz arkadaşlar. E, emekli bir büyükelçimiz e, Altay Cengizer ismi, e, iyi de bir tarihçidir. E, Türklerde İngilizce tabirle sprint gene olduğunu söylemişti. Yani bizim genetiğimizde gerçekten girişimci ruh var. Bir yerde duramıyoruz. Bunu e, son görevimde e, çok ülke gezdim. E, ve kısa süreli, yani birer gün işte e, bir gece maksimum kalmalı. Gittiğimiz her yerde bir Türk girişimcisiyle karşılaştık. En zor coğrafyalarda bile e, Türkleri gördük. E, Belki Çinlileri görüyoruz aynı yerde. Ba- bazen de Mısır, Lübnan olabiliyor ama onun dışında böyle yaygın şekilde yerinde duramayan e, ve gittiği her yerde e, girişim düşünen e, bir milletiz. E, bundan gurur duyuyoruz. Ve esasen bizim dinamizmimiz, başarımız da bundan kaynaklanıyor. E, tabii sadece hamasetle iş olmaz. Malumunuz e, üretmemiz lazım, daha çok mal satmamız lazım. Ve kıymetli başkanımızın e, dediği gibi e, biz eğer ihracat konusunda bu kadar ilerlediysek onlar da sizin, yani buradaki Avrupa'da yaşayan diasporamızdaki iş insanlarımızın e, büyük payı var. E, birçoğunuz e, alışkanlık bile olsa birçoğunuz milli duygularla esasen e, falanca yerden alacağıma gideyim kendi ülkemden alayım e, diyorsunuz. Hatta ben birebir biliyorum, eski görevlerimden de biliyorum. Romanya'da da güçlü bir e, iş dünyası toplumumuz var. Türk iş dünyası orada da gerçekten e, gurur verici bir e, topluluk. E, kendi memleketinden ürün alan arkadaşlarımız vardı. Yani Konya'nın bilmem ne köyünden alıyor mesela, başka yerden almıyor. Bunu her gelen heyete anlatır böyle gururla. E, biz de kendileriyle gurur duyuyorduk. E, ama tabii dediğim gibi bu e, duygusal boyut e, her zaman var içimizde. O bizi motive ediyor. E, ama netice itibariyle hepimiz iş dünyasındayız. Hepimizin temel hedefi e, kazancımızı arttırmak ve daha da e, büyümek. E, biz işte burada e, devlet olarak devreye giriyoruz. Bir yandan e, Türkiye'deki örgütlü kuruluşlar, Odalar Borsalar Birliği gibi, e, efendim D E İ K gibi, TÜSİAD gibi e, kuruluşlar vasıtasıyla iş insanlarımıza çeşitli imkanlar, kapılar e, açarken e, bir yandan da e, ve an, e, ana fokusu ihracat olmak üzere e, Ticaret Bakanlığımızın e, somut destekleriyle yol yürümeye çalışıyoruz. E, fuarlara katılımdan efendim e, tanıtıma kadar e, gerçekten e, devletimizin bu konuda e, en azından bir ilk adımı ülkeye girişte e, atabilsin ihracatçımız diye çok somut e, adımları, yardımları oluyor. E, ve birazdan da ticaret müşavirlerimizden e, bu somut adımları e, dinleyeceğiz. E, Ramazan'daki buluşmamızda malum kıdemli ticaret müşavirimiz vardı. Kendisinin görev süresi sona erdi. E, benim atanmamla biraz gençleşti ekip. Yeni ekibimiz de o yüzden ticaret müşavirliğinde genç olacak. İnşallah e, bu gençliği dinamizmle e, birleştirebiliriz. E, daha çok bir araya gelir ve e, birlikte daha somut, e, iş odaklı e, toplantılarda bir araya geliriz. E, bunun dışında tabiatıyla Büyükelçiliğimiz, Başkonsolosluğumuz burada, Başkonsolosluğumuz, Ticaret Müşavirliğimiz kapıları her zaman sizlere açık arkadaşlar. Hiç çekinmeyin. Böyle bir işte resmi biri çıkmış konuşuyor, ne dediği belli değil falan öyle şeyler düşünmeden e, her zaman e, kendi eviniz gibi e, kapımızı çalın, bizlere ulaşın. E, bizler sizler için buradayız.
Ve sizin başarınızı gerçekten kendi başarımız olarak görüyoruz. E, markalaşma konusunda biliyorsunuz bir önceki buluşmamızda konuşmuştuk. Markalaşma kolektif bir şey arkadaşlar. Bireysel olarak e, sizin şahsi çabanız e, yetmeyebilir. Kolektif marka iyi değilse sizin markanız da iyi olmaz. Ama sizin markanız bireysel olarak e, iyileştikçe kolektif marka da iyileşir. Dolayısıyla bu esasen toplu bir çabadır arkadaşlar. E, hep birlikte e, başarılı olacağız. E, Türkiye başarılı oldukça emin olun sizin ürettiğiniz ürünler zaten e, çok rahat alıcı bulacak. Çünkü sizin marka değeriniz artacak. Sizin marka değeriniz arttıkça da esasen ülkenin marka değeri artacak. E, umarım bu e, kolektif ve uzun vadeli e, çabayı e, Britanya'daki e, Türk iş insanları toplumu olarak hep birlikte el ele vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.